Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ulutan Beyaz. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat 1 vs videosuyla karşınızdayım. Yanımda Endri Samet var. Kendisi profesyonel oyuncu gibi bir şey.
Estağfurullah estağfurullah. Çok iyi değilim.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk eyvallah. Yani profesör demesinin sebebi kendisi ranked atmıyor arkadaşlar. Ranked atsa büyük ihtimalle yani Tekken oyuncusu olduğu için çok aşina değil oyunu.
<laughs> Mortal Kombat'ı ben bilmiyorum arkadaşlar gibi. O yüzden. Aynen. Öyle. Bu yeni yılın ilk videosu bu olacak.
O yüzden
Biraz gecikti ama olsun yani.
aynen. Gecik, gecikti ama işte Ulutan sağ olsun bir türlü dönemediği için evet.
3 günden falan bir şey olmaz dedik. Evet. Aha.
Gezintide gezintide zorla götürdüler onu başka yere.
Ah, götürdüler sorma ya. <laughs> Neyse.
Hadi bakalım.
Ben davet atabiliyor muyum ya?
Atabiliyorsun şeyde.
Nasıl atacağım?
Private'ten Private versus'ta. Online'a gir. Private versus.
Versus. Ha, versus'tan.
İstiyorsan King of değil de kurabiliriz de daha sonra şimdi sıkıntı yaşamayalım.
Versus attım şey.
Boş.
Geldi mi sana invite?
Gelir şimdi.
Social'dan.
Geldi.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada yeni yılın ilk videosunu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Samet'in de kanalına abone olmayı unutmayın. Bak o kadar yayınlarına gidiyorsunuz adamın şey yapmıyorsun, videoları az izleniyor. Olmaz böyle kardeşim yani.
Olmaz, olmaz.
Bu böyle olmaz yani. Evet. Bugünkü alacağım karakter Barak olacak. Barak oynayacağım.
Şimdi alacağım karakter şey olacak. İlk baş bunda bir başlayalım ya.
Baraka.
O kadar kostümünü almışız. 540 TL.
Cyrax. Üf, güzel gözüküyor yalnız var ya. Random seçelim, random gelsin ya.
Ölme.
Şöyle.
Bana gelsin. Boş.
Üf, gözleri de yeşil bu arada ha, Reptile'ın kostümü.
Aslında filmde tam tersi yani. Gözleri normal gözüküyordu onun karakter.
Bu kostümden dolayıdır belki, bilmiyorum artık. Hadi bakalım.
Abi.
İlk saldırı benden geldi. Aa, havada asılı mı kaldım, ne oldu?
Evet.
<laughs> Aha, şeyle de vuruyor. Cameo sektör var cameo'da. Oo maşallah kardeşim.
Tabii. Tabii. Yapmak istediğim bir şey var o yüzden.
He tamam anladım, sıkıntı yok.
Yapmak istediğim bir hareket var. Sonunda göstereceğim zaten. Canım çok az kaldı. Kalmayacak gibi gözüküyor ama.
Mortal Kombat 1'de değişik karakterler de var arkadaşlar ama Kombat Pack ve Chaos Ranks olması lazım.
Hop, gördün mü hareketi işte bu.
Evet.
Sektörle Fatal Blow'u bağlayabiliyorsunuz. Fatal Blow bastıktan sonra kamera tuşuna basıyorsunuz. Ardından gördüğünüz gibi öküz gibi demeye çalışıyor.
Fena vurdu. Helal be. Nice. Güzel oynuyor arkadaş vallahi, helal olsun. 600 küsür saati var arkadaşın bir de. Onu ben söylemeyi unuttum. <laughs>
Aynen, 653 saatim var şu anda.
Benim anca 104 saat falan. Onun yarısı da Invasion'dan. Ben Invasion oynuyorum.
Aynen.
Hep boşa da şey yaptığım için tutturabiliyor doğal olarak tabii ki.
O da övmek çok bilmiyorum.
Hı.
Öğrenmeyi de düşünmüyorum derken bedavadan bir bu geldi.
Oo güzel. <laughs>
Böyle yapacağım demek ki.
Brutality.
Ömek wins.
Chaos Ranks mi daha pahalı yoksa şey mi?
Gördüğünüz gibi ikisi de pahalı. Bir tanesi 60 dolar, diğeri 50 dolar.
Rematch istiyorsan atabiliriz. Karakter mi değiştireceksin?
Karakter değiştiremiyor bence. Sen yine istediğin karakteri oynayabilirsin yani. Ben bu bölümde sona saklıyorum.
Ha.
Scorpion ve Scorpion faciasını.
<laughs>
Birkaç bir ısındıralım.
Aslında main'i Noob Saibot.
Aslında main'im Scorpion'un Fera yani.
Yani şey olarak.
Yani noob olmasın, noob'u sadece hani MK
11'de oynadı ama onu söyleyeyim.
hani kaç Ultimate Mortal Kombat 3'ten beri tek oynadığım karakter bu arkadaşlar. Ama burada ne yazık ki DLC olarak geldiği için zamanında oynayamadık karakteri. O yüzden Scorpion'a yöneldik.
Yani Mortal Kombat 11'den farkı yok Noob Saibot'un. Neredeyse aynı, teleport falan oluyor.
Aynen.
Gösterecek zaten şimdi birazdan. Korunma tuşu olduğu için alışık değilim. Şeyde olsa, Tekken'de veya Street Fighter'da olsa mesela geri gidip korunabiliyorsunuz ama bunda öyle değil. Ayrı bir tuşa basmanız gerekiyor maalesef. Ha, kamerayla şey yaptım herhalde. Araya girdim galiba öyle olunca. Of. Janet Cage. Oo.
Ama yanlışlıkla da aynı, yanlış tuşa basıyormuşum aynen. Dur bir dakika. Hop.
Oha, korunsam bile şey oluyor bak. Yiyorum hareketi her türlü. Onu fark ettim bu arada.
Evet.
Hani ışınlanıyorsun ya böyle, onu her türlü yiyorum. Üf. Helal be. <laughs> Helal be. Noob Saibot.
Ay. Wins.
Noob Saibot.
Bu Noob Saibot'u MK11'deki kadar beğenmedim ama fena değil yine de. MK11'de daha zevkliydi. Yani burada da zevkli de.
Yani en azından DLC değildi Mortal Kombat 11'de bence.
Cameo olayı iş bu. Evet. Bir de kameralar gerçekten oyunu bozuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Cameo sistemi keşke gelmeseydi dediğimiz anlardan biri.
Şimdiki alacağımız karakter Cyrax.
Aa, Chaos Ranks vardı sende değil mi?
Hı. Tabii ne yapacağım? Farklı bir cameo alacağım.
Chameleon.
Hani tit at etme amacıyla oynamayacağım. Dümdüz combo yapmaya çalışacağım yani. Hani başkaları gibi dondurduktan sonra full altına bomba spamlamayacağım yani.
Your wife is a perfectionist, Kuai Liang.
Bir de ben kadın olduğunu anlamadım şeyin bu Sektorla Cyrax'in ana karakterleri.
Ama genelde o taktik. Evet.
Lan! <laughs> Allah. Aa, Chameleon. Oo.
Evet.
Armageddon'da renk değiştiriyordu bu değil mi? Erkekti diye hatırlıyorum ben.
Evet.
Ama burada kadın mı olarak mı gelmiş anlamadım.
Hop.
Ulan be. Her türlü yedik. Ve öldük.
Bak neredeyse şey yapmışım ama canını azalttım.
Evet. Zaten Fatal Blow'la kazandım. Yoksa kazanamayacak.
Combo bilgim yok, o yüzden şey yapamıyorum. Oha. Neler neler yapıyoruz şimdi.
Hı.
Ana karakter Cyrax'e karşı Cameo Cyrax kullandım ben de. Boom. Lan! Hayır ya. <laughs> Ulan.
No. Hı.
Aa, korundu, yemedi. Oy. Helal be.
Gördüğünüz gibi bomba hani toksik oynamadım. Gayet düzgünce oynadım. Normalde hani bu oyunu bilmeyenler için bu karakteri söyleyeyim. Normalde adamlar setup kuruyor. Mesela o smoke bombası yani şeyi attıktan sonra yani o duman şeyini patlangaç şeyini yani ardından şey yapıyor.
Hı hı. Evet. Aha, Sub-Zero'nun kostümü de var bende gördüğünüz üzere.
Hmm. Ardından adamlar hani altına bomba yerleştirip öyle setup kuruyor yani.
Sub-Zero.
Scorpion. Cyrax. Corrupted Forest.
I have a message from the Empress. My reply will be your severed head.
Animalitileri de bu oyunda çok basit bu karakterlerin arkadaşlar bu arada.
Evet.
Yenersem bir tane yapıp göstereceğim. Ama yenersem. Yenemediğim için sıkıntı da yok arkadaşlar. Oyunun fiyatını da göz önünde bulundurmak lazım bu arada Samet, ne dersin?
Evet.
50 dolar fiyatı var. 49.99. Yemediğini biliyorum. Ha, yemedi. Güzel eğiliyorsun, güzel refleks hocam. Kaçarak dövüşmüyoruz abi. Reptile wins. Bu bir de yaratık gibi bir şey oluyor değil mi?
Evet. Kertenkele oluyor.
Dışarıda kar yok ama seni böyle dondururlar. <laughs> O çok fazla vuruyor fark ettim de. Az önce şey attın ya.
Hı.
Büyük bir şey göndermiştim bana, attın. Beni resmen sektirdi orada. Bak gördün mü? Bu beni iyice şey yaptı, hasar verdi. Ulan öldürür mü acaba?
Evet. Az vurmuyor karakter.
Gıdım canla bak, gıdım. <laughs> Sub-Zero wins. Güzel korunuyor ha bu arada. Helal. Kötü oynadığıma bakmayın arkadaşlar. Mortal Kombat'ı bilmiyorum, unuttum. Atari'de, NES'te falan oynamıştım da yani pek bilmiyordum orada da. Random şey yapıyorduk, sallıyorduk yani. Bakayım. Aa. <laughs> Komik anlar gibi bir şey çıktı. Of. Ayağını yerden keserem. Ah. Bum. Lan.
Güzel. Yap bakalım şimdi. Ah.
Boşuna yazma Mutlu.
Yap sen de keşke. Animat yapacaktın ya.
Yapamadım. Neyse. Kazandık. Neyse yazsın o, yapacak bir şey yok. Bakmayacağım.
Kötü oynamamın sebebi şöyle.
O zaman biz de bunu alak.
Oyunu fazla bilmiyorum arkadaşlar.
Zaten hani benle oynadığında herkes biliyor yani Tekken oyuncusu olduğunu.
Tek
Cyrax.
Yayınlarda da şeyde de.
cevap verim şuna bari. Rahatsız etmesin. Biz ah pardon. Videodayız. Rahatsız etme lütfen.
Müsait değiliz dedim ben de. Uğraşmasın şu anda.
Müsait değiliz. Ne oldu la?
Kaç dakika oldu video?
Dur bakayım istiyorsan. Bakalım. 16 dakika olmuş.
Cyrax.
Ha.
Heh, sen de seç var. Ben seçmişim. Seni bekliyorum. Sıkıntı yok ya. 20-30 dakika arası olsaydı olur. O Tremor aldı. Ay. İşim çok zor lan. Baraka'nın stage'i neredeydi? Merak ettim.
Tarkatan'dı o.
Tarkatan
Şu. Şu aynen. Tarkatan koloni yazıyor ya.
Ha,
Onu seçiyor hızlıca.
bulamadım ama.
Altta. Sağda sağda sağda. Sağda Allah sağda. Heh, o.
Tarkatan Colony.
Heh.
Baraka aldım arkadaşlar.
You mean practice, not flavor, right?
Smoke hem görünmez olabiliyor. Değil mi?
Round 1.
Evet.
Fight!
İlhan abi de bu round one falan diyor ya, oradaki sesler değişik. Onu kendi mi yapıyor? Yoksa oyunun kendi şeyi mi?
Değiştirebiliyor oradan.
Hani oyun içinde değişebiliyor yani, değil mi?
Evet.
Onun ayarını da gösterirsin bana sonra. Bak nasıl ne yapıyorum sana bak. Lan abi ya. Öldük. Fatal Blow bile yetmedi ama.
Round 2. Fight!
Bu arada gerçekten Samet güzel oynuyor arkadaşlar. Hakkını yememek lazım. Hak edene hakkını vereceksin yani. Kral. Görünmez oluyordu değil mi bu vatandaş?
Hı. İyi izle şimdi. İyi izle geliyor. Geldi mi?
Oho!
Gelmedi. Ha, barım kalmamış o yüzden.
Ha şu aşağıdaki barım kalmadığı için.
Evet.
Sumo da fena arkadaşın gerçekten. <laughs> Çelme taktı adam bana ya. <laughs> Aha Animality. Oha ne oluyor lan? Canga reklamındaki goril değil mi lan bu?
Evet.
<laughs>
Animality.
Harbi ama.
Aa!
Dağınık sevenler.
Nasıl çıldırıyor var ya. Nasıl çıldırıyor var ya. Benim King
Allah ceza. <laughs> Oğlum ya. Allah cezanı. Oyun bize hediye geldi. Normalde bizde yoktu.
Aynen.
Onu da söylemiş olalım.
Abi tarafından hediye geldi. İyi ki de geldi yani. En azından tamam belki oyun
Sub-Zero.
Ana.
kötü ama arkadaşlarla oynayabiliyoruz en azından.
Dur. Başka ne alabilirim? Şokan alıp sinirlendirsem mi diyeceğim de sen hayvan gibi vurduğun için.
General Shao.
General Shao. Shokan'ın da hep adı değişiyor nedense. Burada da General Shao olmuş.
Evet.
Mavado.
O Mavado.
Sen seçiyorsun.
Shang Tsung's Laboratory.
Zaten arkadaşlar ben hani şöyle profesyonel diyor, ben kaç 9 karakterle ya da 8 karakteri ezbere biliyorum neredeyse oyunda.
Fight! Chance to test the Lin Kuei's mettle.
O yüzden profesyonel dedim ya <laughs> Türkiye'de.
Hani tek karakterle yetinmedim çünkü.
Round one. Fight!
Diyor ki Sub-Zero böyle oynanmaz, öyle oynanmaz, böyle oynanır. <laughs> Değil mi? Yani benim oynadığım gibi değil Sub-Zero.
Yok öyle değil mi?
Hakkını vereceksin o Sub-Zero'yu oynayacaksan diyor. Fena köşeye sıkıştık ve öldük. Allah'tan perfect almasına müsaade etmedim arkadaşlar.
Round
Hı hı.
Nasıl? Şey. Lan! O sopa şey olmadı. O. O elektrik neyden geldi?
Nasıl yedim ya? Nasıl yedim onu ben? Olamaz ya.
Öldürmez de bak 14 hit 4 308 Zzzz yaptı böyle. Çarptı beni abi. Lan oğlum ya. <laughs>
Tamam.
Animality'yi gösterebilirsiniz. Oh. Sub-Zero wins.
Hep.
Her karakterin animalitisi farklı yani.
Hı.
Farklı hayvanlar oluyor.
Şimdi daha sonra kaçacağım. Hocam şimdi diyorum. Daha sonra kalkacağım, zaten video çekiyoruz.
Az kaldı. Çok uzun sürmez zaten. Bir son iki maç daha oynar. Kapatırız.
Hadi bakalım.
Liu Kang.
Şimdi size neden bu oyunda profesyonel olduğumu göstereceğim.
You allow vengeance to consume you.
Birazdan göreceğiniz damage'i başka karakterde görmeyeceksiniz yani.
<laughs> Bundan sonra da son bir maç yapalım. Bundan sonra da şey yapalım.
Fight.
Of, öküz gibi damage. 500. Abi ne yapıyorsun?
Böyle bir özelliği var işte bu kameranın.
Kamyon o. Ferra mı o?
Evet.
Oha! Benimki ne yaptı lan? <laughs> Liu Kang'i de Bruce Lee'den falan biliriz yani. Ya seviyorum. Görüyor musun? Ya göstereyim en azından şöyle. Öldük. Hocam geçmiş olsun. Ay öldük. Bundan sonra son bir maç atabiliriz.
Neymiş lan bu?
Ondan sonra bitiririz.
Ama bulana kadar var ya, karakter öldü anasını.
24 dakika olmuş. Son bir maç yapalım, ondan sonra bitirelim.
Ha. Ben
Main'leri falan çekebilirsin yani. Ben rastgele karakter alıyorum ama sen main karakterin neyse onu al gitsin kardeşim.
bir sürpriz yapıp başka bir karakter alacağım şimdi.
Surprise.
Ana sen mi aldın ya?
Evet.
<laughs> Ben de elektrikçi misali. Bu son maçımız arkadaşlar bu.
Tamam. Aynen.
Ondan sonra videoyu bitireceğim.
Cyrax. Sonya Blade.
Ondan sonra da Samet'in abisi oturacakmış galiba.
It's sad Outworlders shun you.
Ona vereceğiz bilgisayarı.
Onu söylemesek iyiydi videoda bu. Gerek yok ya.
Olsun yani, olacak. Ben yabancı mıyım kardeşim, ayıp yani.
O da doğru da.
1. Fight.
Neyse, son maçımızı atıyoruz hayırlısıyla. Sen resmen Baraka nasıl oynanır onu göstereceksin galiba, değil mi? Baraka öyle oynanmaz böyle oynanır diyor resmen Samet. Yemedi. Yemedi çünkü korundu. <laughs>
Round 2.
Fight.
Fight.
Lan bir türlü şey yapamadım. Hayır hayır hayır, hayır. <laughs> Yeniliyoruz. Ölüyoruz ha. Oha, 7 ham yaptı beni. <laughs> Lan. Ulan ya. Oha. <laughs> Brutality attı. Helal.
Baraka win.
Neyse, videoyu sonlandıralım.
Gördüğünüz gibi.
<laughs> Baraka böyle oynanırmış demek ki.
<laughs> Oynayış böyle. O kadar çok da şey yapacaksın. Dalacaksın.
Ha.
Hani uzaktan oynarsan hiçbir şey yapamaz o karakter.
Neyse, burada bitirelim videoyu ya, çıkma komple.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Ben umarım ki videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir ve keyif almışsınızdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Elimizden geldiğince oynayabildik zaten gördüğünüz gibi.
Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Samet, söylemek istediklerini alalım son kez.
Ah. Eğer eksik olduğunu gördüğünüz bir şey varsa eğer yorumlarda belirtin.
daha iyi hani gelmeye çalışırız.
Evet.
Hani videoda yani.
Evet.
Oynayışta çok bir şey beklemeyin çünkü zaten ben yine kendimi geliştirdim de Ulutan çok oynamıyor oyunu.
Aynen, o yüzden şey yapamıyoruz.
O yüzden hani çok kasmıyorum kendimi yani. Gerek yok öyle bir şeye.
Evet. Neyse. Tekrardan kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.